Diğer bir infakta temel ölçüt nezaheti, kibarlığı, inceliği, naifliği infak eylemini gerçekleştirirken özellikle kaybetmememiz gerekiyor. Nedir bu? Kur'an-ı Azimüşşan'da bu ifade İnsan suresinde anlatılır. Ve yut'imûne at-ta'âme alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Müminlerin vasıfları, özellikleri olarak anlatılır. Onlar çok sevdiği şeylerden miskinlere, esirlere, yetimlere infak ederler. Tabi bu üç sınıf insan sayılıyor burada. Bu üç sınıf da aslında infak edilecek alanları kapsayan bir şey. Miskin, varını yoğunu kaybetmiş. Yani böyle bir sükunet haline düşmüş, kımıldayacak hali kalmamış derecede. Fakir, yoksul, yetim zaten malum. Esir, evet bugün esir yok ama kıymetli kardeşlerim, bu çağın bir takım insanı esir alan noktaları vardır. Kredi kartı esiri olabilir, borç esiri olabilir. Başka şeylere esir düşmüş olabilir. Dolayısıyla onu esaretten kurtarmak olarak da yorumlanabilir. Müminler yetime, miskine, esir düşmüş olana sevdikleri şeyleri infak ederler, paylaşırlar. Sonra ne yaparlar? İnnemâ nud'imukum derler ki biz size bu yedirdiğimiz, verdiğimiz şey var ya, bunu liveçhillah, Allah'ın rızasını kazanmak için yaptık. La nuridu minkum cezaen ve la şükura. Dolayısıyla biz bu yapmış olduğumuz paylaşımdan sonra sizden herhangi bir karşılık beklemiyoruz. Hatta teşekkür etmenizi bile beklemiyoruz. Çünkü bizim sizinle alakamız yok. Ben bu yapmış olduğum infakı Allah'ın rızası için, onun için yaptım. Senden de bir şey beklemiyorum. Çünkü ben ondan bekliyorum.